Oğlum. Oh benim. Oh aslan oğlum, canımın içi oğlum benim, canım canım. Gel bakalım. Gel bakalım. Hoppa.
Baba, hala polisler arıyor mu seni? Bakıyorum, kaçak göçek buluşuyoruz.
Ee, oğlum, benim sana bir şey söylemem lazım. Tamam mı?
Söyle baba.
Oğlum, biz böyle bir süre ayrı kalacağız.
Ne kadar?
Yani bir iki sene falan ya. Ya hadi beş olsun, tamam. Ya tamam, taş çatlasın on yıl. Vallahi.
Bir yirmi sene yersin değil mi?
Aşağı yukarı. <clears throat> Kızdın mı bana?
Yo. Sen kesin başkaları için bir şey yapmışsındır.
Nereden biliyorsun ki? Nereden biliyorsun?
Çünkü sen böylesin baba. Kendin için bir şey yapmazsın. Eğer senin başın belaya girdiyse orada kesin birileri kurtulmuştur.
Ulan ağlattın be vicdansız. Şu lafları duydum ya. Artık ölsem de gam yemem.
Şimdi hakim beyciğim şöyle.